Merhaba, Hanımın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir örgü modeli. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori ören bayan ipim var elimde. Mavi renk. yüz gramında iki yüz on metre uzunluğunda bir ip. Renk kodu burada arkadaşlar. Örmek isteyen arkadaşlar için. Bu iplerimizi örmek için de benim üç buçuk numarada şişlerim var. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları üç ilmek ve katları artı iki kenar ilmeğinden oluşmakta. Ne yaparsak üç ilmek ve katları artı iki ilmekten yapıyoruz. Ben modelimizi lastik üzerine başlamıyorum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada ön yüze geçmek için sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön yüze geçmek için bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar düz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Pardon, düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz düz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Bakın bu sırasındaki gelen üç ilmeğimizi üçünü bir düz olarak ördüm. Bir doladım. Yine tekrar üçünü bir düz olarak ördüm. Şişimden çıkardım. Bu üç ilmeğimi tekrar sol şişime aldım ve bir kere daha üçünü bir ördüm. Bir doladım. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Yine burada bir doladım. Yine bakın bu üç tane ilmeğimizin üçüne bir girdim. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Tekrar üç ilmeğe girdim. Üçünü bir ördüm ve şişimden bırak çıkardım. Bu üç ilmeğimizi tekrar sol şişimize alıyoruz. Üçünü bir düz olarak örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Modelimizin bak üç tane düz ördükten sonra bir doluyoruz. üç ilmeğe girip üç ilmekten bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. üç ilmeğimizi tekrar örüyoruz ve şişimizden çıkarıyoruz. Bu üç ilmeği tekrar sol şişimize alıp üçünü bir düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Bakın. Modelimizin arka yüzündeyiz ve son sırası, dördüncü sırasındayız. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın burada bir kere modelimizi kurduk. Şimdi modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için modelimizi şimdi buradaki modelimizi buralara kaydırıyoruz. Modelimizin ön yüzünde ikinci modelimizin birinci sırasındayız. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim düz.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. İkinci modelimizin. Bu sırada da sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek doladım. üç ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm. Bir doladım. Tekrar üç ilmeğe girdim ve üçünü düz olarak ördüm. Bu üç ilmeğimizi tekrar sol şişimize aldık ve üçünü bir tekrar ördük. Bir doladık. üç ilmeği düz olarak ördüm. Sırasındaki üç ilmeğe geldiğimizde bir doluyoruz. üç ilmeğin üçünü birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz. Tekrar üç ilmeğimizi örüp bu üç ilmeğimizi sol şişimize alıp üçünü bir tekrar örüyoruz. Bir doluyoruz. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyoruz arada. Bir doluyoruz. üç ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Tekrar üç ilmeğe girip bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu ilmeklerimizi sol şişimize alıp üçünü bir tekrar örüyoruz. Bir doluyoruz. üç ilmek düz, kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimizin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Ve modelimizi beraber iki kere kurmuş olduk. Bakın kabartmalı, böyle top top duran bir örgü modeli. Ben video öncesi hazırladığım büyük parçamı göstereyim. Bakın bu da video öncesi hazırladığım büyük parçam. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel kazaklar yapabiliriz. Yelekler, hırkalarda kullanabilirsiniz, atkılarda, bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde, bebek hırkalarında kullanabileceğiniz çok güzel bir model.
Bakın ben burada haraşo üstüne ördüm modelimizi. Siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.